Hepimizin çok iyi bildiği o meşhur savaş alanı var ya, yemek masası. Çocuklara sağlıklı beslenme alışkanlığı kazandırmak bazen gerçekten sinirleri yıpratan bir mücadeleye dönüşebiliyor. Peki bu mücadeleyi ailece keyifli anlara dönüştürmek mümkün mü? Size cevabım kesinlikle evet. İşte şimdi size bunun oyun planını anlatacağım. Şu sahne gözünüzün önüne geliyor mu? Hani o tabağın kenarına usulca itilmiş brokoli ya da bir kaşık ıspanak için yapılan o bitmek bilmeyen pazarlıklar. Hatta bazen yeni bir yemeğe karşı resmen boykot ilan ediliyor, değil mi? Eğer şu an evet ya aynı biz diyorsanız derin bir nefes alın. Yalnız değilsiniz, hiç değilsiniz. Bu inanın dünyanın her yerinde pek çok ailenin yaşadığı bir durum. Ama size harika bir haberim var. Bu döngüyü kırmanın çok pozitif, çok etkili yolları var. Pekala, o zaman başlayalım. Çocuğunuzun yeme alışkanlıklarını değiştirme yolculuğunda atacağımız ilk ve bence en önemli adım aynayı kendimize çevirmek. Çünkü unutmayın, çocuklar kulaklarıyla değil gözleriyle öğrenirler. Yani bizim ne söylediğimizden çok ne yaptığımıza bakarlar. Aslında biliyor musunuz, bütün sır burada yatıyor. Siz o salatayı böyle keyifle, iştahla yediğinizde emin olun bir çift meraklı göz sizi pür dikkat izliyor olacak. İşte o an bir tohum ekiliyor. Ve yemek masası, aman ha bir sorgu odası olmasın. Onu yedin mi, bunu bitirdin mi yerine günün nasıl geçtiğini konuştuğunuz, kahkahaların havada uçuştuğu sıcacık bir buluşma noktası olsun. Çünkü unutmayın, pozitif bir sofra demek yeni tatlara karşı uyanan pozitif bir merak demek. Şimdi ekranda bir sayı var. on ila on beş. Hmm, ne anlama geliyor olabilir bu sayı? Aslında bu, sağlıklı beslenme yolculuğunda ihtiyacımız olan en büyük süper gücü temsil ediyor. İşte sayının sırrı da tam olarak bu. Bir çocuğun yeni bir tada alışması aslında yeni bir arkadaşla tanışması gibi. Biraz zaman alıyor. İlk hayır cevabını duyduğunuzda hemen pes etmek yok. Farklı zamanlarda belki bambaşka bir sunumla yeniden teklif edin. Buradaki sihirli kelime baskı değil, sabırlı bir davet. İnanın bana bu sabır zamanla en inatçı direnci bile kırabilir. Tamamdır. Rol model olmayı ve sabırlı davranmayı cebe koyduk. Şimdi geldik işin en keyifli, en yaratıcı kısmına. Mutfağı bir oyun alanına, hatta bir keşif laboratuvarına çevirmeye. Haydi çocuğunuzu bir mutfak macerasına davet edin. Mesela haftanın menüsünü planlarken fikrini sorun. Sence bu hafta hangi renk sebzeyi denesek? Markette en kırmızı elmayı ya da en yeşil salatalığı seçmek ona kalsın. Ve en önemlisi, yaşına uygun küçük görevlerle hazırlığı mutlaka dahil edin. Kendi elleriyle yıkadığı bir marulun, kendi seçtiği bir domatesin tadı inanın her zaman çok daha güzel gelir. İşte size hem çok basit hem de harika bir oyun, gökkuşağı tabağı. Amaç çok basit. Tabağımızı gökkuşağının bütün renkleriyle donatmak. Bugün tabağımızda kırmızı var. Harika. Peki ya mor? Hadi bir de sarı bir şeyler bulalım. Bakın, bu oyun sağlıklı beslenmedeki o çeşitlilik meselesini sıkıcı bir görev olmaktan çıkarıp eğlenceli bir hedefe dönüştürüveriyor.
Sunum gerçekten çok önemli. Azıcık hayal gücüyle en sıradan yiyecekler bile bir anda maceraya dönüşebilir. Mesela kurabiye kalıplarıyla salatalıklardan yıldızlar yapın, brokolileri minik ağaçlara, karnabaharları da bulutlara benzetin. Hatta balkondaki bir saksıdan nane veya çeri domates yetiştirmeyi deneyin. O domatesi dalından koparma anı var ya, işte o an yemekle kurulan bağı inanılmaz güçlendiriyor. Eğlence ve oyun harika, evet ama bir de işin stratejik bir tarafı var. Çevremizi ve bilgiyi kullanarak sağlıklı seçimleri adeta bize fısıldayan bir ortam yaratabiliriz. Yani ne yapacağız? Mutfağı doğru kararları vermemiz için bize yardım eden akıllı bir asistana dönüştüreceğiz. İşte bu fikir. O kadar basit ki insan inanamıyor ama bir o kadar da etkili. Hani meşhur bir laf vardır, gözden ırak olan gönülden de ırak olur diye. E, mutfakta da durum tam olarak bu. Sağlıklı şeyleri yani meyveleri, sebzeleri hop en görünür, en kolay ulaşılacak yere koyuyoruz. Tezgahta şöyle dolu dolu bir meyve sepeti, buzdolabını açınca tam göz hizasında sizi bekleyen havuç çubukları. Peki ya o işlenmiş atıştırmalıklar? Onları da dolapların en arkasına, en ulaşılmaz yerlerine saklıyoruz. Böylece ne oluyor? Doğru seçimi yapmak en kolay seçim haline geliyor. Çocuklarınıza o meşhur neden sorusunun cevabını verin ama bunu bir ders gibi anlatmayın. Mesela bu balık var ya beynini süper hızlı çalıştıracak veya bu yoğurt kemiklerini bir süper kahraman gibi güçlü yapacak gibi basit ama güçlü metaforlar kullanın. Markete gittiğinizde etiket okumayı bir dedektiflik oyununa çevirin. Hadi bakalım içinde ne kadar şeker saklamışlar. Bu küçük oyunlar onları zamanla çok daha bilinçli tüketiciler yapacak. Şimdi çok ama çok kritik bir noktaya geldik. Mutfak sözlüğümüzden yasak kelimesini kökten çıkarıyoruz. Neden mi? Çünkü bir şeyi yasaklarsanız ne olur? Tabii ki o şey bir anda dünyanın en arzulanan şeyi haline gelir. Bizim amacımız yasaklamak değil, denge kurmayı öğretmek. İşte bu ayrım harika bir yöntem. Yiyecekleri iyi ya da kötü diye etiketlemek yerine onları vücudumuzun her gün ihtiyacı olanlar ve ara sıra özel zamanlarda keyfini çıkardıklarımız olarak tanıtın. Bu yaklaşım yiyeceklerin etrafındaki o suçluluk bulutunu dağıtıyor ve onlarla çok daha sağlıklı bir ilişki kurmalarına yardımcı oluyor. Dengeyi öğretmenin en güzel yollarından biri de şu. Sevdikleri lezzetlerin sağlıklı versiyonlarını birlikte yapmak. Canları dondurma mı istedi? Harika. Donmuş muz ve birkaç böğürtlenle dünyanın en lezzetli dondurmasını yapabilirsiniz. Bu sadece bir alternatif sunmak değil, aslında onlara her şeyin daha sağlıklı bir yolu bulunabilir mesajını vermektir. Evde kurduğumuz bu güzel düzenin dışarıda, özellikle de okulda bozulmaması için tutarlı olmamız şart. Unutmayın, sağlıklı alışkanlıklar sadece evin duvarları arasında kalmamalı.
Okulun yemek menüsünü bilirseniz, evdeki akşam yemeğini ona göre dengeleyebilirsiniz. Okul yönetimiyle beslenme konusunda yapıcı bir diyalog kurabilirsiniz. Çocuğunuz bir arkadaş partisine giderken o rengarenk şekerlemelerin yanına bir de sizin hazırladığınız meyve salatasını götürmeyi teklif edebilirsiniz. Mesaj her yerde aynı olmalı. Sağlıklı olmak güzeldir ve bu tam bir ekip işidir. Ve işte bütün bu anlattıklarımızın özeti bu cümlede saklı. Bu bir yüz metre koşusu değil, bu bir maraton. Mükemmel bir tabak hedeflemek yerine her gün atılan o küçücük olumlu adımlara odaklanın. Belki bugün sadece bir tane bezelye deneyecek, yarın belki iki tane. Her küçük deneme bir zaferdir. Bunu kutlayın ve en önemlisi pes etmeden sabırla ve sevgiyle bu yolda yürümeye devam edin. Şimdi bir an duralım ve kendimize soralım. Sofrayı bir savaş alanından çıkarıp kahkahaların ve güzel anıların paylaşıldığı bir buluşma noktasına dönüştürmek için bugün hemen şimdi atabileceğiniz o ilk küçücük adım ne olabilir? Belki bu akşam salatayı birlikte hazırlamaktır. Ne dersiniz? Cevabınız ne olursa olsun unutmayın ki en güzel yolculuklar o ilk adımla başlar.